Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Hem de Ramazan var. Benzinimiz yine çok az kaldı. Beykoz'dayız. Beykoz'u bilen var mı bilmiyorum. Kimsenin olmadığı bir yer buralar. Öyle söyleyeyim size. Arkada mı lan şey? Telefonum nerede aga?
Burada bende.
Sende mi?
He, flash.
Arkadaşlar kameranın arkasında da Onur var. Onur selam kankam.
Merhaba kanka.
Ramo. Bir tane benzinlik bulmamız lazım. Sıkıntı yani. Bir benzin bulalım artık yani kanka.
Kanka benzinlik bulmak için caddeye çıkmamız gerek.
Tamam çıkacağız ya, rahat ol sen. Allah'ın izniyle bugün de yolda kalmayacağız ve bugün de hakkını vereceğiz bu videonun, rahat ol. Kanka buradan nereye çıkacağız ki? Buradan nereye çıkacağız ki Onur? Bu kim lan? Oğlum burada biri yatıyor lan Ramazan. Baksana. Oğlum yazık lan çocuğa. Kur'an çarpsın yazık. Gel kaldıralım kuzen. Kanka kaldıralım mı çocuğu?
Oğlum şaka mı lan bu?
Bu ne yapıyor lan? Lan ne şakası oğlum, çocuğu kaldıralım gel. Oğlum şaka mı lan? Kardeşim. İyi misin? Kardeşim.
İyi misin lan?
Kardeşim iyi misin? Kardeşim iyi misin? Kardeşim.
Oğlum nabzı atıyor da.
Nabız atıyor mu? Kanka ayakkabısını çıkarttım ben. Ayakkabısını ister misin? Ayakkabısını getirdim sana moruk. Çocuk bayılmış kanka. Ayakkabısını getirdim. İster misin?
Yok kanka, ben istemem, gerek yok.
kırk numara falan oğlum, iğrenç kokuyor lan.
Benim ayakkabım daha iyi.
İyi misin?
Oğlum bu çocuğa ne olmuş lan? Ramazan kaldır bunu götürelim. Kardeşim gel. Kardeşim gel. Kaldır Onur. Yanına getiriyoruz Onur. Oğlum çok ağır lan çocuk.
Tamam gelsin kanka.
Oğlum çocuk çok ağır lan.
Açın kapıyı.
Gel gel. İşte arkadaşlar. İyi bir insan olmanız gerekiyor işte bak. Koy çocuğu koy. Koy düzgünce koy lan, düşecek düşecek koy.
Lan tam tutuyorum.
Düzgünce binsin, ayağını da koy, ayağını da koy.
Moruk bayıldı bu.
Onur, Onur.
Efendim kanka.
Çocuk burada kalsın.
Kaldırayım.
Çocuğu arabaya alalım, evine bırakalım.
Tamam.
Nerede yaşıyor bu çocuk?
Aynen.
Baksana kanka. Onur, çocuk yanında kalsın. Ramazan sen de arabaya bin. İyilik yapalım ya. Çocuk bayılmış yolda ya.
Götürelim tabii ya.
Kardeşim uyanık mısın kardeşim? O, Onur şu çocuğu dürtsene. Kardeşim.
İyi misin?
Kanka bu çocuğu uyandırmamız lazım. Bak arabayı aldık da.
Abi.
Kendine gelemedi hala.
Telefon nerede?
Kanka bu çocuk nerede oturuyor? Bu ne yapıyor lan?
Telefon nerede? Ananı satayım telefon.
Telefonu var mı cebinde onun? Bu çocuğu uyandırmamız lazım kardeşim.
Hastaneye falan mı götürsek?
Lan ne hastanesi oğlum? Polisi arayacağım ben birazdan. Ya da öyle bir şey yapmayalım ya.
Oğlum. Hastane kapısının önüne bırak.
Kardeşim uyansana ya. Oğlum senin ismin ne lan? İsmin ne lan senin oğlum? Allah Allah.
Şşş. Kalk kalk. İyi misin?
Onur.
Şşş.
Abi cevap da vermiyor ya.
Senin, senin evin müsait mi kanka? Senin eve dolu mu ya?
Kanka bizim ev dolu şu an. Misafirler de var.
Oğlum sizde kalsın bu gece lan çocuk. İyilik yaptık bari sonunu getirek yani. İ- iyilik yaptık ya.
Ya bak hastaneye götürelim bir baksınlar ne oldu ne olmadı.
Ya ya alkol içmiştir ya bir şey olmuştur. Ya da aklıma kötü bir şeyler geliyor kanka bak. Öyle şeyler gelmesin yani.
Ya kanka belki adama adam yolunda yürüyor, bir şey verdiler adama haberi yokken.
Belki de belki de.
Hastaneye götürelim oğlum, bir şey bir şey olmasın, başımıza bela olmasın bak.
Sen şu telefonu tut. Aa şu. Dur bakayım. Bu çocuk büyük ihtimalle buralarda bir yerde oturuyor ya.
Burası nere lan böyle?
Burası nere harbiden bilmiyorum ama. Kanka iki dakika dursana, ben şuraya bir işim geleyim ya. Çok işim geldi. Ramazan.
Abi muhabbete bak ya. Ya abi sen de uyansana. Şş.
Yok oğlum burada. Nereye yapacağım oğlum? Burada tuvalet muvalet yok yerde.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Hoşuna gitmeyecek ama. Bugün bugün günlerden ne?
Neyden bahsediyorsun aga sen? Pazartesi mi? Ne bugün günlerden lan?
Bak bak ya.
Bak bak. Telefona bak.
Ne diyorsun oğlum sen? Kanka ne diyorsun sen? Dak mı yaşıyorsun benimle sen?
Abi bak sen tarihe bak, tarihe.
Oğlum tarihte ne var lan?
Sen bir tarihe bak. Ondan sonra
sekiz Kasım Çarşamba. Ne demek yani?
bundan bir yıl önce ne yaşadık?
Kanlı ay tutulması.
Evet.
S**tir. Ramazan ne yapacağız lan?
Belki belki bu da onlardan biri ise ne yapacağız?
Aga iyi yardımseverlik yapmayalım mı yani? Oğlum harbi sekiz Kasım bugün arkadaşlar.
Abi, onu onu, onu bunu boş ver de çocuğu aldığımız yere bak, aldığımız yere bak.
Allah çarpsın. Bugün kanlı ay gecesi lan.
Araba geçmiyor. Sinirim bozuldu abi, baksana.
Kardeşim sen uyansana bir ya. Bir uyansana sen ya. Kim oğlum bu? Ben niye aldım bunu arabayı bilmiyorum ama. Bari bir like at canım videoya, bari video paylaşacağım, bir like at.
Hala video diyor abi.
Ha bak araba geçiyor, bak araba geçiyor.
Video abi ka kaç saat sonra geçiyor?
Harbiden bugün sekiz Kasım kanlı ay gecesi bugün arkadaşlar.
Ya Yiğit.
Hatırlayanlar vardır yani ha.
Yiğit. Ben eve gitmek istiyorum kanka.
Şu çocuğu başımızdan atalım. Sonra ne yapıyorsak yapalım.
Ya abi şuraya bir yere koyalım. Bak her aldığımız çocuk, adam her neyse aynı şey başımıza geliyor bak.
Ya bir şey olmayacak, sen niye korkuyorsun ki kanka sen?
Oğlum korkusundan değil.
Korkma kardeşim, sen Ramazansın ya.
Korku.
Ram Rambo'sun sen.
Oğlum bir dur.
Tamam bu çocuğu... Kardeşim sen nerede yaşıyorsun ya?
Abi cevap da vermiyor bak, her aldığımız insan böyle yapıyor bak.
Sen nerede yaşıyorsun ya?
Kime yardım etmek istiyorsak aynı şeyi yapıyor ya.
Allah Allah. Bu çocuğu bırakmamız lazım canım. Böyle bir şey olamaz.
Çocuğu bırakmamız lazım. O zaman aynı yere mi, aynı yerine mi bırakalım? Bak bugün sekiz Kasım Kanlı Ay Gecesi olduğunu ben bilmiyordum kardeşim. Bilsem ben sana böyle mi davranırım kanka? Sen beni tanımıyor musun?
Ya tanıyorum da.
Ya beni tanımıyor musun? S**eyim şimdi seni ha.
Abi dalga mı geçiyorsun ya?
Ben seninle dalga malga geçmiyorum. Arabamın benzini yok, ben daha ilerleyemeyeceğim kardeşim. Kanka. Kanka yok, benzin atmamız lazım ya da bu çocuğu bir salmamız lazım. Arkadaşlar sekiz Kasım kanlı ay gecesinde.
Aynen.
Ay nerede?
Ay yok işte, ayı göremiyorum ben de.
Allah çarpsın ben gördüm az önce.
Az önce gördün de işte, az önceki şimdiki konumumuz aynı mı?
Saat kaç oldu? Bak bakayım saate. Saat kaç oldu oğlum?
Oğlum dur bakayım.
Saat kaç oldu? Onur. Bu çocuğu aynı yerine bırakalım, biz eve gidelim kanka.
Aynen biz gitmemiz
Seni de... Oğlum saat kaç lan? Saate bakayım.
Saat dokuz buçuk oğlum.
Lan ne dokuz buçuk, saat on olmuş oğlum. Saat on birden sonra bizim işimiz sıkıntı.
sıkıntı.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum tut lan, kaçmış, tut lan. Lan oğlum kaçtı Ramazan, kaçtı Ramazan. Gel arabadan inin. Arabadan in, arabadan in. Nereye gitti lan bu? Ramazan gel Ramazan, bulmamız lazım onu. Onur.
Efendim kanka.
Bu çocuk bulmamız lazım kanka.
Abi oraya gitmeyelim.
Nereye gitti oğlum bu?
Orası sıkıntı, orası sıkıntı ya.
Nereye gitti bu? Bir şey...
Hep böyle yerlerde başımıza bir şey geliyor.
Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu gece başımıza bir şey gelmezse başka hiçbir zaman gelmez. Beni eskiden beri tanıyanlar bilirler. Aa bu çocuğu da tanıyan bilir eskiden beri. Bizim başımıza neler geldi. Kurt adam muhabbetlerinden artık sıkıldım. Belki de böyle bir şey gelecek başımıza. Gel yukarı çıkalım gel.
Çıkar kanka haydi.
Ya Yiğit.
Ne var ne var oğlum ne var?
Gitme oğlum ya.
Yok aga yok gel.
Hep böyle aralarda başımıza bir şey geliyor.
O çocuğu bulalım kanka. O çocuk hayırdır ya.
Buluruz da kanka başımıza bir şey gelmesin.
Başımıza ne geldiyse ya iyilikten ya da merhametten geliyor. O ne lan? O ne lan kuzen?
Abi geri dön, geri dön, geri dön, geri dön ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geri dön. Ya ne olduysa oldu, gidelim evimize ya.
Kardeşim.
Gece gece aksiyon mu arıyoruz abi biz?
Kanka bugün sekiz Kasım kanlı ay, her şeyi göstermem lazım ben insanlara. Ben her şeyi çavdar ekmeğine göstermem lazım.
Abi sonra gösteririz, hadi gel gidelim ya.
Eskisi, eski günlerde gösterdik biliyorsunuz arkadaşlar. Ama tekrar göstereceğim, kendimi kanıtlayacağım size yani. Genelde ağaçlık alanlarda oluyorlar. Genelde...
O zaman abi buraya çıkması lazım bak.
Buraya mı?
Baksana. Sanki yol yapmış kendisini.
Yok yok.
Sen gel. Sen gelecek mi bizle?
Gelirim. Sıkıntı yok.
Adamsın lan. Adamsın lan harbi.
Her zaman.
Onur harbi kral bir adam biliyorsun değil mi?
Ne zaman istersen.
Biliyorum.
Onur harbi kral ama kurt kurtlarla karşılaşırsak dikkat et canım.
Eyvallah.
Yem olarak seni atarız Onur, ne olacak?
Dikkat et canım. Dikkat et.
Gelirim lan.
<laughs> Ver şu kamerayı ya. İlerleyeceğiz. Başka bir çaremiz yok ya. Videoyu başlattık bir kere. Başımıza da böyle bir olay geldi. Orada yatan bir çocuğa yardım ettik. Çocuk kaçmaya başladı lan.
Abi adama saldırdı bildiğin ya.
Gel, gel.
Enteresan.
Kanka bak durduk yere başımıza bela alıyoruz ya. Oğlum gidelim evimize, saat kaç olmuş? Abi bırak.
Sen sanki böyle şeylere alışık bir adam değilsin. Böyle konuşuyorsun ya benimle kanka.
Ya alışıyorum da abi. Dağım, dağdan
Sessiz ol bak, sessiz ol. Kurt sesleri geliyor, duyuyor musun? Kurt sesleri geliyor.
akrabaları falandır ya boşver.
Onur duyuyor musun Onur?
Duyuyorum kanka.
Kurt sesleri geliyor, Allah çarpsın. Nereden gideceğiz? Buradan mı gideceğiz? Buradan mı gideceğiz? Oğlum burası çok karanlık lan.
Abi dur bakayım.
Bizim mahalleye benzemiyor burası Ramazan.
Abi ileride köpek de var.
Nerede?
Aa bak şurada.
Nereden gideceğiz aga biz?
Abi baksana köpek de var.
Allah arkadaşlar sekiz Kasım Kanlı Ay Gecesi dışarıdayız yine. Gece dışarıdayız yani. Nerede oğlum? Aga ben çok tedirgin olmaya başladım.
Abi ne bileyim ya, gidelim ya. Köpek sesleri falan da var.
Gel gel.
Kurt mu köpek mi bilmiyorum.
Gel gel. Nereden gidiyoruz arkadaşlar? Buradan mı gidiyoruz? Gelin gidelim. Gelin gidelim. Nereden gidiyoruz?
Abi şurada köpek var ya.
Kurt adamlara selam olsun. Kurt adamlara sen neredesin?
Abi gitme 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 gitme.
O ne lan?
Bak.
Ramazan orada bir şey var lan. O ne lan?
Abi bu ne?
Ramazan o ne lan? O ne lan? Ramazan! Lan Ramazan!
Dönme dönme.
Harbiden kurt adam gerçekmiş arkadaşlar. Kanlı ay gecesi gerçekmiş. Allah çarpsın. Eski günlerdeki gibi. Ramazan. Geliyor musun? Ha Ramazan geliyor. Allah.
Abi.
Ne oldu? Abisinin amına koyayım, ne oldu?
Oğlum kurt adamlar saldırıyor bana. Bayıldım orada lavuğu bıraktım ya.
Kaç kaç kaç.
Oğlum geliyor, sen kamerayı mı çekiyorsun hala?
Bismillahirrahmanirrahim. Ben size söyledim, kanlı ay gecesi gerçek. Bugün sekiz Kasım. yirmi dört Ocak'ta yirmi beş Ocak'ta tekrardan kanlı ay gecesi olacak. Geliyor mu lan Ramazan? Bak sesler geliyor, Allah çarpsın sesler geliyor lan.
Abi.
Onur nerede?
Bilmiyorum.
Onur nerede? Onur nerede?
O- orada göremedim, bilmiyorum.
Oğlum Onur nerede? Sen şaka mı yapıyorsun?
Kanka ben Onur'a bakacağım. Bekle burada, ben geliyorum.
Arkadaşlar tek kaldım. Ben arabaya gidiyorum ya. Böyle olmayacak bu, yok yok. Kanlı ay gecesi tek başına. Ramazan salak mısın? Gelsene Ramazan. Ramazan gelsene. Ben gidiyorum, arabaya gidiyorum ya. Allah çarpsın ben arabaya gidiyorum ya.
Bindim arabaya arkadaşlar şu anda. Allah'ım yarabbim ya. Oğlum Ramazan nerede kaldın lan? Ramazan neredesin lan? Ramazan tek bıraktık salak gibi arkadaşlar. Kurt adamlar şakaya gelmiyor. Bu kurt adam dediğiniz olay ger gerçek. Ne oluyor lan?
Oğlum Onur'u yemişler yemişler, bas gidelim şuradan.
Bismillahirrahmanirrahim. Arabayı kilitledim kanka ben şu anda. Arabayı kilitledim. Arkadaşlar Onur'u kaybettik. Onur. Keşke bırakmasaydık çocuğu ya. Keşke bırakmasaydık ya. Allah çarpsın ya. Ne yapacağız? Lan ne yapacağız? Ne yapacağız? Onur gitti oğlum.
Bilmiyorum abi, ne bileyim ya.
Kanka başımıza bir şey gelmez inşallah ya.
Oğlum.
Ne?
Oğlum ben halamlara ne diyeceğim?
Niye? Halan ne diyeceksin oğlum? Senin akraban mı oğlum Onur?
Abi. Kuzenim oğlum.
Ciddi misin?
Ciddiyim. Kanka gel onu kurtaralım ya. Gel.
Kimi?
Onur'u.
Kardeşim kurt adamlarla nasıl mücadele edeceğim? Mal mısın sen? Elmas var mı? Arabada elmas var mı? Elmas. Elmas gösterelim. Demir gösterelim, kaçarlar.
Ne elması ne demir oğlum. Gümüşten ka kaçıyorlar onlar.
Tamam, gümüş var mı arabada?
Ne bileyim biz gümüş mü kullanıyoruz?
Bu olur mu? Arkadaşlar bununla kurt adamlarla mücadele edebilir miyiz?
Ya. Abi dalga mı geçiyorsun, adam mı seçiyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya Ramazan, Onur'u bulmamız lazım ya. Onur'u bulmamız lazım ya.
Gel bulalım diyorum ya.
Lan nasıl bulacağız?
Bakalım.
Onur'un yanına gidersek bizim de başımıza bir şey gelecek. Ben yüzde yüz eminim. Allah belamı versin ya.
Abi ben hiç iyi değilim. Vallahi hiç iyi değilim ya.
Ne yapacağız kardeşim? Hastaneye götüreyim mi seni?
Ya ne hastanesi abi?
Vallahi hastaneye götüreyim mi seni? İstiyorsa...
Ya abi ben gidiyorum bakıyorum.
Kar... Nereye gidiyorsun kanka? Gel gel tamam, yo yo tamam.
Aç kapıyı.
Gel gel, gitme bir yere. Arabayı çalıştırıyorum.
Ya oğlum sen kapat şunu, ne yapıyorsun ya? Gel Onur'u bulacağız.
Kanka videoyu çekmem lazım bunları. Arabayı çalıştırıyorum.
Ya videonu başka zaman çekersin oğlum, gel şu adamı bulalım ya.
Kanka yok. Kanka en iyisi gidelim buradan vallahi. En iyisi gidelim buradan ya. En iyisi gidelim buradan.
Ben halamlara ne diyeceğim?
Ne?
Halamlara ne diyeceğim? Abi ben ne yapacağım şimdi ya?
Onur'un babasına de ki Yiğit'le bir yere gittik. Onur kayboldu dersin.
Abi film mi çekiyoruz film?
Ya ne filmi kanka, deli misin?
Abi.
Bu ne lan? Oğlum burada lan.
Lan
Lan burada. Oğlum burada.
kapat kapat. Kapat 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 kapat. Lan git. Lan git.
Lan Onur lan lan lan. Onur, Onur nerede lan? Onur nerede lan?
Lan lan lan. Lan bas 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 oğlum bas lan bas bas adam geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne yaşıyoruz gece gece, ne yaşıyoruz biz arkadaşlar? Ne yaşıyoruz biz gece gece ya? Gecenin köründe sekiz Kasım Kanlı Ay Gecesi böyle bir şey arkadaşlar. sekiz Kasım Kanlı Ay Gecesi böyle bir şey arkadaşlar.
Oğlum sür eve sür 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 eve sür.
Tamam süreceğim. Süreceğim, sakin ol, sakin ol. Kapatıyorum kamerayı kanka ben.
Kapat ya.
Kapatıyorum. Bu ne lan? Oğlum geliyor mu lan? Geliyor mu lan?
Geliyor.
Ramazan geliyor mu?
Geliyor arkadan görüyorum geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. İndirelim mi onu? Ne yapalım? Dövelim, indirelim mi Ramazan?
Abi nasıl indireceğiz?
Ben in... Tut şunu.
Ya gel saçma sapan iş yapma gel.
İn.
Buraya gel Yiğit.
Çık çık çık. Hayır, iniyorum ben. İniyorum. Neredesin lan? Neredesin lan? Hani nerede? Nerede?
Aha bak şurada.
Nerede oğlum?
Aha.
Geliyor mu? Ramazan gel. Ramazan gel. Arkadaşlar onu yakalayacağız. Koş. Koş kanka koş. Onu yakalayacağız arkadaşlar. Nereye gitti? Nereye gitti oğlum? sekiz Kasım Kanlı Ay Gecesi kardeşim bugün. Bugün, bugünün sıkıntılı bir günü bugün. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi yok buralarda ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi buradaydı.
Sesi duyuyor musun?
Duyuyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Sesi duyuyor musun?
Şimdi buradaydı. Bak dalga mı geçiyorlar?
Gel arabaya binelim, gel Allah aşkına gel arabaya binelim.
Gel gidelim arabaya gel.
Gel arabaya binelim kanka. Böyle bir şey olamaz ya. Bir tane kaybımız var. İsmi Onur. Soyadını bilmiyorum. Ramazan'ın akrabası. Bir tane kaybımız var. Yapacak bir şey yok. Allah rahmet eylesin diyeyim. Ne diyeyim kardeşim sana buradan. Beni izleyen herkese de çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ben arabaya biniyorum. Yakalayamadık. Kimseyi yakalayamadık. Eğer o kurt adamı yakalasaydım bugün kurt kadın yapacaktım. Ama yakalayamadım. Çavdar ekmekleri. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Hepiniz adamın dibisiniz. Kur'an çarpsın. Gel arabaya binelim.